Evet, selamünaleyküm babalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 9 Mart Perşembe'nin bülteniyle karşınızdayız babalar. Onu söyleyeyim. Hemen şunun altını bir çizelim. Bu videoyu başından, yani şu anki saniyesinden son saniyesine kadar atlamadan izlerseniz sizler için faydalı bilgiler aktarmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Ondan bahsedeyim babalar. Canlı yayındaki bulunan dostlarımız seste falan bir problem varsa söylerlerse çok çok memnun olurum. Hemen düzeltmeye geçeriz onu. Babalar biliyorsunuz yayıncı abilerimiz de, yani ortak yayıncı grubumuz var biliyorsunuz Telegram'da. Oradan canlı maçlar, ücretsiz maçlar veriyoruz. Aynı zamanda işinize yarayacak birçok bilgiyi oradan paylaşıyoruz. Oranın linki, yani ücretsiz Telegram grubumuzun linki, ortak Telegram grubumuzun linki hemen açıklama kısmında. Tıkladığınız zaman direkt ücretsiz bir şekilde Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bunu da belirteyim babalar. Oraya gelmenizi tavsiye ederim şiddetle. Onu söyleyeyim. Bu bir. Bunun altını çizelim. İkincisi, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için çok değerli ve çok önemli sizlerin beğenileri ve yorumları, destekleri, aynı zamanda eleştirileri, yapıcı bir şekilde eleştirileri saygı çerçevesinde olduğu zaman bunları da düzenli bir şekilde karşımıza alıp değerlendiriyoruz değerli dostlar. Ondan bahsedeyim. Hemen 9 Mart Perşembe gününde neler izleyeceksiniz? Yani bu videoda neler aktaracağım sizlere, ondan bahsedeyim. 5 tane UEFA Avrupa Ligi'nden, 5 tane Konferans Ligi'nden maçları tahminlerini ve analizlerini sizlere aktaracağım. Bir tane günün skor sorusu olmuş olacak. O maçı ayrı bir maçtan seçtim. Toplam 11 tane maça değinmiş olacağız. Bu bir babalar. Bir tane korner kuponumuz olmuş olacak. Bir tane ideal kuponumuz, yani ana kupon diye adlandırdığımız kuponumuz olmuş olacak. Aynı zamanda da sistem kuponumuz olmuş olacak. Toplam değeri 333 oran olan sistem kuponumuzu sizlere aktaracağız değerli dostlar. Bunların hepsini videonun içinde vereceğim. O yüzden atlamadan gidin. Hangi maça neyi nasıl alınır, neden bunu almışım, niye onu almışım ya da ne kadar atarım ya da nasıl girerim, bunu ana kuponuma ekler miyim tarzı cümleleri de maçları anlatırken sizlere kuracağım babalar. O yüzden sadece maçları tahmin kısmını alıp çıkmayın. Benden size tavsiye, onu belirteyim. Sizin için daha faydalı olmuş olur. Sonuçta para atıyorsunuz. Az veya çok herkese göre değişir bu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Hemen şöyle kısaca bir de WhatsApp grubumuzdan bahsedeyim babalar. WhatsApp grubumuzda yine şükürler olsun çok güzel gidiyoruz. Şimdi burada şöyle insanlar var. Yani Kolpa babacım sen yemiyorsa eğer, yani yüreğin yoksa kendi isminle falan gelip burada yorum yapmaya, hiç gelip yorum yapma. Çünkü 10 saniye kalıyor orada, siliyorum ben yorum. Ama sen kendi isminle mertçe, delikanlıca gelip yorum yaparsan oraya, bak babacım ben bunu gördüm diye, ben orada o yorumu tutmazsam şerefsizim. Söylüyorum bakın. Şimdi biz burada ortalama 3 yıldır buradayız babalar. Yani ortalama 3 yıldır, hani 2.7 diyelim, öyle söyleyeyim sizlere. YouTube'dayız. Daha öncesi var tabii ki farklı sosyal platformlarda ama YouTube'da 3 yıldır buradayız. Şimdi burada bir günden bir güne bizim Birisi desin ki sen kaçak göçek iş yaptın ya da ne bileyim sen dalavere yaptın, sen beni dolandırdın falan filan. Bir tanesi çıkıp benim ne yüzüme ne de arkamdan bunu söyleyemez. Sadece kolpacılar, bizi çekemeyenler söyleyebilir. Bir de bu aralar manevra yaptık böyle yani ortalığı tozu dumana kattık yani babalar. Yani o yüzden biliyorsunuz abilerimizle beraber bazı çekemeyenler var. Onlara diyorum ki buradan sen beni daha çok yüceltiyorsun bu şekilde yaptığında ya da sen bizi daha çok yüceltiyorsun. O yüzden babacığım troll hesaplarla geleceğine kendi öz hesaplarına gel. Yaz buraya, başımın üstünde yerim var. Mertçe cevap vermezsem namert insanım. Beni bilen bilir. Onu söyleyeyim öncelikle. WhatsApp grubumuzda da babalar şunu söylüyorum. Kasa yönetimini biz yapıyoruz. Yani gruba girdin, canlı maç mı veriyorum? Ne kadar kasam var? 800 liran mı var? O 800 liradan o canlı maça ne kadar atacağını ben söylüyorum. Normal kupon mu veriyorum? O kupondan ona ne kadar atacağını ben söylüyorum. Ki cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dolu dolu zaten bir hafta sonu geçirmiştik. Biliyorsunuz o 4 günü dolu dolu geçirdik. Şimdi önümüzde salısı, çarşambası, perşembesi var. Bunları değerlendireceğiz tekrar hafta içine. Haziran ayının ortasına kadar durmadan maç var. Onu söyleyeyim. Haziran ayının ortasına kadar durmadan maç var. Bunları da takır takır aynı şekilde değerlendirmeye devam edeceğiz. WhatsApp grubu ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına giriyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıklıyorsunuz, yine direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Öyle troll mürol değil yani. Benden başka kimseyle değil. Sadece benimle iletişim kuruyorsunuz babalar. Onu da belirtmiş olayım. Kusura bakmayın, böyle mini bir vaktinizi almak istedim. Hakkınızı helal edin. Hemen günün skor sorusuna geçeceğiz. Onu da belirtmiş olayım babacığım. Sedat Arıcı gelmiş, hoş gelmiş. Selamünaleyküm, bol şanslar demiş. Eyvallah babam, çok sağ ol. Selim'im gelmiş, iyi yayınlar demiş. İyi yayınlar kardeşim. <laughs> Teşekkür ederim dileklerin için. O zaman günün skor sorusuyla başlayalım. Babalar günün skor sorusu Manchester United kendi evinde Betis'i ağırlıyor. 7-0-7 bak. Yani 7-0 yenildi Manu biliyorsunuz. Biz videoda ne vermiştik o maça? Dedik ki babalar biz bu maça girmeyiz. Yani öyle alıp da ana kuponuma falan filan bu hiçbir şekilde değerlendirmeyiz. Canlıdan izlerim alırım. İlk yarısını cartını curtunu demiştik. Doğru mu? Ne demiştik? İlk yarı Manu'dan gol bekliyoruz demiştik. Attı offside oldu falan filan, onları geçelim. Yattı yani bahsimiz ama ana kupona girilmeyeceğini söylemiştik. Canlı yayında Azat abim bu maça KG yok demişti. 2.40 oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hafta sonu canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Ücretsiz maçlar paylaşıyoruz. WhatsApp grubumuzda bu maça yani Arsenal Manu maçını WhatsApp grubumuzda 7 maçın 7 golün 7'sine de takır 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 aldık. En düşük oran 1.55 1.60'tı yanlış hatırlamıyorsam. Hepsini tak tak aldık Liverpool'un gollerini. Güzel kazandırdı Manu. Mağlup olmuş olsa da bize güzel kazandırdı. Bu maçta da aynı şekilde kazandıracağını düşünüyorum. Siz değerli dostlarıma. Bunun yine canlısı çok önemli. Oranlar çok düşük olduğu için ben bültenimi almadım. Sadece günün skor sorusunu sormak istedim sizlere. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazan ve bilen toplam 10 değerli dostumuzu, abimizi, kardeşimizi, ablamızı Telegram VIP grubumuza alacağız. Yani bu maçın yorumlar kısmına skor tahminini yazman yeterli. Sonrasında biz seni buluruz babacığım. Onu da belirtmiş olayım.
O zaman ilk maçımızla başlayalım. Aynı zamanda korner kuponumuzun ilk maçı olmuş olacak. Hemen zaten tiyoyu vermiş olduk. Roma Sociedad maçı babalar. Oranlar tam açılmadı ama muhtemelen 1.50 bandında bir oran olmuş olacak. 8.5 üst kornerin. Hadi bu tahmin olarak direkt sizlere aktarayım. Çünkü Roma'yı normalde kuponlarıma almam. Özellikle de kendi liginde oynarken de almam. Yani İtalya Serie A'da oynarken de almam. Sevmediğim bir takımdır. Ama karşısında Sociedad gibi oynamaya açık ya da skoru aldığı zaman kendini korumaya kapalı, yani böyle onu güzel yapabilen, kademe anlayışını güzel yapabilen, adam adamı markajı güzel yapabilen bir Sociedad varken karşımızda, özellikle de Avrupa defterinde böyle bu tarz takımlar iyiyken ben Roma'nın 8.5 üst kornerine giderim babalar. Onu söyleyeyim. Saat 20.45'te başlayacak. Bu maçın 8.5 üst kornerini yazıyoruz. Hem de ideal korner kuponumuzun birinci maçı olarak aktaracağız babalar. Buradan gidelim Portekiz'e. Lisbon kendi evinde Arsenal'ı ağırlıyor, Sporting Lisbon. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim burada babalar. Arsenal cephesini önce bir konuşalım. Arsenal neler yapıyor, nasıl gidiyor? Arsenal'ın oyun anlayışına bir bakalım. Çok zevk vermiyor mu, keyif vermiyor mu sizlere? Tamam, bazen elbette takılacak yani adam ya da gol atamayacak ya da o top girmeyecek. Çünkü futbol sadece teknik taktiğin dışında aynı zamanda şans da var yani bunun yanında. Şanssızlığın da olabilir. Ya da o gün formsuz olabilirsin teknik taktiğin dışında. Sahaya yansıtamıyor olabilirsin. Ama genel anlamda baktığın zaman 10 maçın 8'inde, 8.5'unda bana bunu veriyorsan sen Arsenal olarak sen top noktadasındır babacığım. Yani yapıyorsundur. Hani bunu şöyle düşünün. Her zaman alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun. Kaybetmiyorsun baba. Arada sırada da vereceksin bu. Mecbursun yani. Bunu öyle düşün. Arsenal cephesinin oyununu anlatmaya gerek yok. Takır takır futbol oynuyorlar ve bir tane taktikleri yok. Takımlara göre içeride değişen futbol anlayışları var. Yani sahanın içerisinde değiştirdikleri taktikler var babalar. Onu söyleyeyim. A, B, C, D diye gidiyorlar. Böyle bulabiliyorlar yani. O topu bir türlü sokmaya çalışıyorlar. %90 oranında da başarıyorlar bunu. İşte Arsenal'ı böyle cebimize bir koyalım. Yani Arsenal'ın golcü kimliğini de yazalım yanımıza. Onu da belirtmiş olayım. Savunmadaki problemini zaten sezon başından beri anlatıyorum. Arsenal'ın savunmada problemi var. Yani her güzelin bir kusuru vardır. Bunların biraz büyük de olmuş olsa o kusurları var. Gol yeme problemleri var babalar. Onu belirtmiş olalım. Ondan sonrasında Lisbon cephesine bakalım. Şimdi bu Lisbon arkadaşlar bence sezon tamam hadi kendi liginde belki 4. sırada olabilir. İşte devamında Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz Frankfurt'u falan filan ele etti böyle yendi, cart curt oldu ama son maçlarda döküldü. Gitti 3. oldu. Yani bir anda Marsilya oluyordu, kendisi oldu. Burada da Lisbon'un oyun anlayışına baktığımız zaman tamam rakipleri çok iyi. Yani Porto, Benfica aşırı derecede iyi. Kendi ligine baktığımızda adamlar oynuyor ama takır takır futbol oynuyor. Onu görmek lazım. Mesela burada da kornere gitmez miydim? Giderdim. Evet, alırdım yine kornerini. Ama daha cazip gelici bir oran var bana. 1.76'dan 2.5 gol üstü. Yani bu maçta Gol ve golleri izleyeceğimizi düşünüyorum. Enteresan bir skor da çıkabilir karşımıza, onu belirteyim. Hani tarafa yönlendirmek istemediğim için sizi o enteresan skorun nereden çıkacağını söylemeyeyim. Hani belki aklınıza yer edinir, şöyle olur böyle olur diye. Biz gol ve gollerine gidelim bu maçı. KG varı da almayalım. 2.5 gol üstüne gidelim. Yani 1-1 bitirmeyelim maçı biz. 2.5 gol üstünden 1.76'dan değerlendirelim bunu. Alalım diyorum babalar. Lisbon Arsenal maçına 2.5 gol üstü diyeceğim. Onu belirtmiş olayım. Hemen korner maçımızı, korner kuponumuzu tamamlayalım babalar. Bunun da 8.5 üst kornerini muhakkak yani böyle muhtemelen 1.70 1.43 1.47 arasında verir Juventus. Yani Avrupa'da oranları 1.65 1.70 arasındaydı çünkü. Juventus Freiburg maçına 8.5 üst korner yazıyorum. Fazla bir şey anlatmama gerek yok benim bu maça. Büyük ihtimalle şunu söyleyeyim sadece. Tarafına falan bunun gollerine mollerine asla gitmem zaten. Freiburg ilk yarıda 1-0 öne geçer. Sonrasında da Juventus didinir durur diye düşünüyorum. Yani görüşüm o şekilde. 8.5 üst korner yazacağım babalar. İki tane İtalyan takımına bel bağladık. Bakalım neler olacak. 8.5 üst korneri de bunu da Roma ile birleştirdiğimiz zaman oranlar açılır açılmaz değerlendirebilirsiniz. Büyük ihtimalle 2.10'ların üzerinde bir oran olmuş olur. Almak isterseniz bunun da 8.5 üst kornerini alıp bizim kuponumuza yazabilirsiniz. O zaman gelelim Fenerbahçe'mize. Sevilla Fenerbahçe. Öncelikle bütün temsilcilerimize tek tek başarılar diliyorum. Başakşehir, Sivasspor, Fenerbahçe. Üçü de deplasmanda oynayacak. Bir sonraki hafta üçü de kendi evinde oynayacak. Bu yani belki çok güzel bir avantaj olmuş olabilir. İlk maçlardan güzel bir skor alırsan. Genelde ben deplasmanda oynanmasını tavsiye ediyorum. Denk takımlar olduğu zaman. Burada şimdi şöyle yapalım babalar. Fenerbahçe'yi hepimiz izliyoruz. Yani Fenerbahçe'nin bir şeyini anlatmama gerek yok size. Ama şu var. Fenerbahçe eskisi kadar hızlı pas yapamıyor. Onu söyleyeyim. Yani hücuma hızlı çıkamıyor eskisi kadar. Önceden biliyorsunuz Fenerbahçe hemen 15 saniyede 16 saniyede kendi kalesinden rakip kaleye gidiyordu. Öyle bir takımdı sezonun başında. Ama şu anda onları yapamıyor. Ama şöyle bir şey var. Arda Güler, Ferdi, Enner Valencia, her ne kadar sevmesem de King o taraflara çok yardım ediyor. Yani alan bulma konusunda arkadaşlarına yardımcı oluyor. Onu söyleyeyim. Zalai'yi falan kullanıyorlar hücumda, onu söyleyeyim. Yani savunmadan öne çıkarttığı oyunculardan bir tanesi Zalai. Bunları kullanıyorlar. Zor mu? Sevilla deplasmanı her zaman zordur. Sevilla'nın öyle çok gol yediğine falan bakmayın babalar şeyden. Vallahi adam yani 10 maçta da 6 gol yemelerine rağmen güzel futbol oynadılar. Onu söyleyeyim. Burada benim tek endişe ettiğim hakem. Hakemde problem olma ihtimalini yüksek görüyorum. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama Fenerbahçe'mizin de öyle madara olacak şekilde yani ne bileyim böyle 3'ler 4'ler falan yiyeceğini düşünmüyorum. Onu belirteyim babalar. Şimdi burada neyi alırım ben? Hani tarafına marafına gitmiş olsam aklımdaki skoru söyleyeyim açıkçası. 2-1 Sevilla tarafındayım. Hani o da Fenerbahçe'nin hızlı hücuma çıkamadığından dolayı Kaptıracağı toplarda Sevilla kendi evinde biraz daha avantajlı olup 2-1 burada maçı lehine çevirip kazanma ihtimalini öngörüyorum. Tabii ki bunu almayacağım. Temennimiz de bu değil. Onu istemiyorum. En kötü 1-1 olsun, yine bizim olsun. Kendi sahamıza döndüğümüz zaman burada olayları çevirelim kendi lehimize. Ama profesyonelce baktığım zaman, yani kendim ben bu maça bahis alacağım zaman bunu ana kuponuma koyuyorum bu arada. Ana kuponumun ilk maçı babalar, onu söyleyeyim. 3.18 nokta değerinde oranı olan ana kuponumun ilk maçı Sevilla Fenerbahçe. 2-3 gol yazacağım babalar. Maçın 1-1'i de bizim olsun. 2-0 her tarafı da bizim olsun. 2-1'leri falan da bizim olsun. 3-0'ları da bizim olsun. Umarım 3-0 Fenerbahçe'miz kazanır. İsteğimiz, temennimiz bu olsun. Onu söylüyorum babalar. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. O zaman geçelim buradan Shakhtar Feyenoord maçına. Saat 23'te başlayacak yine babalar. Onu söyleyeyim. UEFA Avrupa Ligi'ndeki son maçımız. Şimdi Shakhtar ne olursa olsun maç her zaman hızlı başlıyor. UEFA Avrupa Ligi'nde ya da Şampiyonlar Ligi'nde Shakhtar farklı bir takım. Onu bir kenara yazalım. Feyenoord, PSV, AZ Alkmaar gibi takımlar bu sezon enteresan futbol oynuyorlar. Onu da yazalım babalar kenara. Yani Avrupa'da daha farklı futbol oynuyorlar. Bu maçın ideali direkt hemen öyle tahmin olarak vereyim sizlere. KG var. Yani almak isterseniz KG var olarak koyabilirsiniz. 1.46'da oranı vardı. UEFA Avrupa Ligi'nde bu şekilde bitirmiş olalım. Şimdi Tios gelmiş. İyi yayınlar demiş. Aleykümselam kardeşim benim Tios'um. Hoş geldin. Selam, ben yetişemedim diğer maçlara. Hemen öncesinde kaydırıp alabilirsin babacığım. Ozan Koray gelmiş. Eyvallah kardeşim benim. Aleykümselam. İzlerken beğeniyi unutmayalım. Saygıdeğer izleyiciler demiş. Tios'um çok çok sağ ol kardeşim benim. Gayet mantıklı demiş. Tios da bir Fenerbahçeli. Kendisine de başarılar diliyoruz. Buradan babacığım inşallah alırız Fenerbahçe olarak. O zaman buradan konferans ligine geçelim. Şerif kendi evinde Nice'i ağırlıyor. Şimdi Şerif'in ismini duymayan vardır. Real Madrid dönemden duyanlar vardır belki de geçen sezon. Ama Şerif'e genelde baktığımız zaman tanınmıyor değil mi? Hani böyle. Ama katı, kendi evinde zor yenilmesi muhtemel bir rakiptir Şerif. Bunu bir yazalım kenara babalar. Bu bir. Katı savunması var. Bu iki, sert oynuyorlar. Bu üç. Mesela kart açılırsa bu maça kart tercihlerinizi değerlendirebilirsiniz. Atıyorum 3.5 üst karta 1.50 mi verdi al ya da 4.5'a 1.50 mi verdi al derim. Nice cephesine baktığımız zaman da Nice korkarak oynayan bir takım. Aslında yani karşısındaki rakibe göre oyun oynayan, kendi oyunu yok. Karşısındaki rakibe göre oynayan bir takım. Korkarak dediğim bu yani. Hani puan kaybetmeyeyim, alayım, bir şeyler yapayım. En kötü ihtimal düşünen bir takım, öyle söyleyeyim. Burada benim makul gördüğüm tahmin olarak sizlere aktarayım. 1.78 orandan 2-3 gol babalar. Onu değerlendireceğim almak isterseniz. Saat 23.00'da başlayacak olan Basel Slovan Bratislava karşılaşması var. Şimdi bunu bir kenara yazalım babalar. Burada Basel cephesini izledik. Ne olduğunu biliyoruz. Oyununu biliyoruz. Taraftarının gücünü biliyoruz. Kendi evlerinde baskılı futbollarını biliyoruz. Onu bu bir. Bratislava gibi takımlar genelde çıkarken top kaybeden takımlar. Yani Bratislava'yı böyle Alanyaspor'a benzetiyorum biraz, onu söyleyeyim. Top kaybeden takım ama sert oynuyorlar. Özellikle de eksik kalma ihtimalleri çok yüksek bu tarz maçlarda. Onu belirteyim babalar. Ben Basel'e burada ev sahibi 1.5 gol üstüne daha yakın olduğumu söyleyeceğim. Ev sahibi 1.5 gol üstünde oranı güzeldi. 1.65 orandan bunu yazacağım. Buradan Sivas'ımıza geçelim. Yani İtalya'ya gidelim. Sivas'ımız Fiorentina deplasmanında. Saat 23'te başlayacak maçta Fiorentina kendi evinde Sivas'ı ağırlıyor babalar. Sivasspor'umuzu ağırlıyor. Sivasspor'umuza canı gönülden başarılar diliyoruz, onu söyleyeyim. Son maçında yine bize kazandırdığı ligde 4-3 mağlup olmasına rağmen. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok zor bir tercihe gideceğim belki. Fiorentina gol atar yazarız değil mi? Ev 1.5 üstler falan filan yazar. Ben bunlara gitmeyeceğim abi. Alıyorsam ben bu maça KG var alırım. 1.87 oranından burada zaten sistem kuponumuza yer vereceğim başka bir şekilde, onu değerlendireyim. Sivas'ın ben minimum bir gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. 3 yer 5 yer orasını bilemem ama KG varını yazacağım. Değerlendirmek isterseniz tabii ki bu biraz risktir. Hafta sonunda Everton maçını da getirmiştik ama o daha bankoydu buna göre, öyle söyleyeyim, daha garantiydi. Ama ben yazacağım, ben Yiğidolar'a güveniyorum Avrupa'da. Umarım aynı şekilde de devam ederler. KG var diyeceğiz babalar. Gent kendi evinde Başakşehir'i ağırlıyordu. Çok zor bir deplasman ama Başakşehir'imize ben güveniyorum. Aynı zamanda çok çok da başarılar diliyorum Emre Hoca'ya ve ekibine. Umarım kupayı getirirler yani, öyle söyleyeyim. Güveniyorum yani, bu tarzda bir takım var karşımızda. Başakşehir ne yapacağı belli olmaz babalar, onu söyleyeyim. Zor bir rakip, zor bir deplasman, her zaman zordur Belçika deplasmanları ama Başakşehir sistemli oyununu oynarsa burada en azından istediği sonucu alıp gelebilir ülkemize, onu söyleyeyim. Buradayken de onlar için zor. Buradayken de biz onları delik deşik edebiliriz, onu belirteyim. Ben burada ana kuponumuzu ekledim. Yani Fenerbahçe'mizin yanına bunu ekledim babalar. Buna da 2-3 gol dedim. Gent Başakşehir maçı 2-3 gol 1.78 oranı. Bunun oranı vardı. Toplam topladığımızda 3.38 yapar. İki maçı birleştirdiğimizde değerlendirmek isterseniz korner kuponumuzdan artı ikinci kuponumuz da bu. Hemen bir maçımız daha var. Oraya geçelim babalar. Saat 23'te başlayacak olan Lech Poznan kendilerine Djurgården'ı ağırlıyordu. Zor bir maç. Ben bu maça 2.5 gol üstü diyeceğim. Sadece analiz olarak söylüyorum. Hani taktik tahmin olarak söylüyorum. 2.5 gol üstü yazacağım babalar. Bunun da oranı 1.78'di. Şimdi hemen size şöyle yapalım. Sistem kuponumuza geçelim. Babalar. Onu vereceğim. Sistem kuponumuzu vereceğim. Hemen dostlarım. Kendim hemen zaten oynamıştım. Öncelikle sistem 4-5-6 yapıyoruz. Miktarımız, kupon tutarımız 22 TL. Bunu belirteyim. Sırasıyla gidiyorum. Lisbon Arsenal karşılaşması 2.5 gol üstü 1.76 oran. Şerif Nice maçı 2-3 gol 1.78 oran. Sevilla Fenerbahçe maçı 2-3 gol 1.79 oran. Fiorentina Sivasspor maçı 2.5 üstte karşılıklı gol var 2.14 oran. Başakşehir maçı 2-3 gol, yani Gent Başakşehir maçı 2-3 gol 1.78 oran. Lech Poznan Djurgården maçı 2.5 gol üstü 1.78 oran. Şimdi bunları birleştirdiğimiz zaman 22 lira veriyoruz. 4-5-6 yapıyoruz sistemi. 333 oran alıyoruz babalar. Onu belirteyim. Onu söyleyeyim değerli dostlar. 22 liraya bunu oynuyor. Yani bu biraz işin keyifli kısmı olmuş oluyor aslında. Kovalamaya çalışıyoruz. Ki genelde de sistem kuponları yaptığımız zaman güzel sonuçlar elde ediyoruz. Onu belirteyim babalar. Hemen şöyle bir de tekrar yapalım. Neler yaptık onu söyleyeyim. Öncelikle dedik ki toplu Telegram grubumuz var yayıncı abilerimize dedik. Oraya katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki bulunmakta dedik. Bu bir.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın dedik. Bu iki. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz ya da görüşleriniz ya da sevgi cümleleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz dedik. Bu üç babalar. Aynı zamanda da skor sorumuzu sorduk sizlere. Manchester United Betis maçının skor tahmini yorumlar kısmına yazan ve bilen 10 kişi Telegram VIP grubumuza alacağız dedik. Bunu aktardık sizlere. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Oraya gelebilirsiniz dedik. Sizlere burada 11 tane maça değindik. 10 tane maçın analizini ve tahminini verdik. Bir tane maçı skor olarak sorduk. Sizlere 3 tane kupon verdik. Korner kuponu verdik. Normal kupon verdik. Aynı zamanda da sistem kuponu verdik babalar. Aklınıza yatıyorsa bunları değerlendirebilirsiniz. Gruplarımızda, videolarımızda ya da herhangi bir yerimizde bizim ağzımızda banko maç %100 kesin kazanç diye duyamazsınız. Böyle bir şey yok. Onların vaatlerin hayal sattığını söylüyorum babalar. Öyle gel ben senin arabanı evine alacağım, bunlara da inanmayın diyorum. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık sizlerin de. Oradan güzel cümleleriniz, yorumlarınız için babalar. Tiyosum demiş ki nefesine sağlık demiş. Allah razı olsun kardeşim benim. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere babalar. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimalle cumartesi videosunu yayına sokmaya çalışacağım. Bir sağlık bir saat sorunumuz çıkmazsa. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.